Merhaba arkadaşlar, ben lpseslem LPS'den Kestane. Bugün size kanalımızın en kötü duyurusunu yapacağım. Biliyorsunuz ÖzgeCan Arslan'ı hepiniz duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ve bir müddette hepiniz duydunuz. Bu ÖzgeCan Arslan'a ben baya baya üzüldüm arkadaşlar. Hani gördükçe artık herkes profil fotoğrafını bile Özgecan Arslan'ı koymuşlar. Ben hani gördükçe bile baya baya üzülüyorum. Gerçekten bu olaya ben çok üzüldüm. Bir sürü de tepki verilmelerini gördüm. Mesela kadına şiddete hayır gibi bir sürü paylaşımlar vardı. Ondan dolayı ben gördükçe yine yani çok fazla üzülüyorum. Ondan dolayı arkadaşlar ben de Özgecan Arslan'ı protesto ediyorum. Protesto ediyorum dediğim gibi. Sanırım bir ay boyunca video gelmeyecek. Yani sanırım bile değil. Bir ay boyunca video gelmeyecek arkadaşlar. Biliyorum 30 abonemiz oldu. Bu bizim için bir mutluluk olabilirdi. Ama Özgecan Arslan adına ben video koymayacağım. 30 abone videosunda gerekirse bir ay boyu, yani bir ay sonra koyacağım. Gerekirse abonelerimiz artsın. Artarsa yine de video çekeriz yani. O bizim için sorun olmaz. Ama bir ay boyunca video gelmeyecek. Buna emin olabilirsiniz. Yani protesto ediyorum. Bir ay boyunca video yok. Ama size çok teşekkür ederim 30 aboneye. Belki de şu anda bazılarınız bana kızıyorsunuzdur. Ama üzgünüm. Bu şekilde olması gerekiyor bence. Kadına şiddete hayır. Hoşça kalın.